Spor Bakanı mı? Spor Bakanı tanışmadım daha henüz.
Nasıl tanışmadın? Ya siz belediye meclis üyesisiniz, nasıl bilmezsiniz? Mevcut Spor Bakanı'nın adını niye bilemiyorsun?
Hakan Başkan geliyor hadi.
Için geliyor. İşte başkan, işte Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Turgut Altınok.
Benim Kızılcahamam'ın Çakmakörencik köyünün Şehitler Camii'nde hala Keçiören Belediyesi'nin bankı olan bir adayla çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu enerjiyle bu enerjiyle kazanacağız. Sayın Başkanım, biz Cumhurbaşkanımıza ve il başkanımıza bir söz verdik. Büyükşehir adayımız belli olduğunda Allah'ın izniyle onu kazandıracağız. Sayın Cumhurbaşkanımız balkon konuşması yaparken, bütün Ankara'ya, bütün teşkilatlarımıza teşekkür ederken, özellikle Sincan'a üstün gayretlerinden dolayı teşekkür ederiz diye duyacağız. Bu sözü size de veriyoruz. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.
Değerli Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve inşallah bir Nisan itibariyle de Büyükşehir Belediye Başkanımız Turgut abimiz, değerli milletvekillerim, değerli temsilcileri, teşkilatımın çok değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah'ın izniyle bu teşkilat, bu coşkusuyla her seçimde olduğu gibi otuz bir Mart'ta da gereğini yapacak, öyle değil mi? Evet, otuz bir Mart'ta Ankara'yı Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyamaya hazır mıyız? Büyükşehir Belediyesi'ni tek tekrar AK Parti'ye kavuşturmaya hazır mıyız? Turgut abi inşallah seçildiğinde bir kaybolan bir beş yıl var. Onun telafisi var. Önünde önemli işlerden bir tanesi. O telafiden sonra da hızla tekrar AK Parti belediye, belediyeciliğine yakışır bir ivmeyle inşallah Ankara'yı kaldığı yerden beş yıl öncesinden tekrar dünyanın, Avrupa'nın en önemli şehri haline getirmek için inşallah bu işi çok iyi bilen, Ankara'yı çok iyi bilen bir abimiz, bir adayımız var. Bu bizim için büyük şans. İnşallah Sincan'da da gece gündüz çalışmaya, il başkanımızın desteğiyle, ilçe başkanımızla, tüm teşkilatımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Sağ olun, var olun diyorum arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdi benim hanım ablalarım, benim kız kardeşlerim, teyzelerim, annelerim, Allah razı olsun. Hiçbir zaman Sayın Cumhurbaşkanımızı, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Biraz önce ilçe başkanımızın dediği, Türkiye'deki göstermiş olduğunuz en büyük başarıdaki büyük pasta, büyük başarı sizlerindir. Allah razı olsun. Çünkü sizler hane hane girdiniz, kapı kapı çalıştınız. Hem Sincan'ı hem Ankara'yı Türkiye'de birinci yaptınız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Altılı masa, yedili masa işte görüyoruz. O masaların toplamı, o masaların toplamı Ankara'da, bütün Türkiye'deki üyelerinin toplamı sadece bizim Ankara'daki AK Parti üye sayımıza dahi yetişemez. Çünkü bizim sekiz yüz yirmi beş bin Ankara'da Recep Tayyip Erdoğan gönüllüsü var. Turgut Altınok için çalışmak için yollara düşme arzusunda olan ve otuz bir Mart'ta taşı gediğine koyacak olan sekiz yüz yirmi beş bin üyemizle inşallah yollara düşüyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada Sincan İlçe Başkanıma göreve gelir gelmez göstermiş olduğu güzel çalışmalar, ekibine çok teşekkür ediyorum. Görevi Soner kardeşimden devralmıştı. Hem Soner kardeşime hem de ekibine çok teşekkür ediyorum. Tabii ki tabii ki kuruluştan bu zamana görev almış kardeşlerim, abilerim, onları da burada görüyorum. Allah hepsinden razı olsun. Tabii çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım, çok değerli milletvekillerim, kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayım, çok değerli ilçe başkanım, kıymetli kadın ve gençlik kolları il başkanlarım, kıymetli belediye başkanım, adayımız açıklanır açıklanmaz Ankara'da hem teşkilatlarımızca hem vatandaşlarımızın hüsnü kabulünü görmüş olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Dün tabii ki sabah ilk Hacı Bayram'da ve üç ayların hayrıyla çalışmaya başladık. İnşallah bu çalışmalarımızın içerisinde Allah razı olsun, Ramazan'ın da bereketiyle inşallah. Tabii ki burada daha dün Bismillah dedik, gecenin ilerleyen saatlerine kadar sürdü. Ve Turgut Başkanımız da hamdolsun teşkilatımızla beraber bitmeyen, tükenmeyen enerjisiyle, hemşerileriyle, vatandaşlarıyla buluşması bizi ayrı bir memnun etti. Tabii ki de bugün buradan diğer programlarımıza geçeceğiz. Aynı zamanda Polatlı'da programlarımız var ve yine gecenin ilerleyen saatlerine kadar sürecek programlarımız var. Ben Sincan'daki bilhassa bizi burada ağırlayan, misafir eden kıymetli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Turgut Başkan sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin abiniz, sizin hemşeriniz. Onun için Turgut Başkanımıza yüksek destek verip aynı zamanda hepimiz Büyükşehir adayı gibi hep beraber Erdoğan gönüllüleri olarak, Turgut Altınok gönüllüleri olarak yollara çıkıp hep beraber vatandaşlarımızdan oy isteyeceğiz ve Cumhur İttifakı'nı otuz bir Mart akşamında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin binasına dikeceğiz inşallah bayrağını diyorum. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Keçiören Belediye Başkanımız ve AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Turgut Altınok'un
Eyvallah gençler. Ankara İl Başkanım, milletvekillerim, Ankara Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz, AK Parti Sincan İlçe Başkanımız, Belediye Başkanımız. Çok Sincan'a Irak değil, çok yakındır, onu söyleyeyim. <laughs> Sevgili Sincanlı hemşerilerim, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sincan otuz bir Mart'a hazır. Hem de teşkilatımızla, sivil toplum örgütlerimizle Sincan'ı böyle canlı, coşkulu bir şekilde otuz bir Mart zaferine hazır gördük inşallah.
İttifakımızla beraber, Cumhur İttifakımızla beraber, yani bu arada başka partilere mensup olup oy vereceğim diyen çok vatandaşım var, vatandaşlarımız var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyorum ama başkanım sana oy vereceğim diyen sokakta çok Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız da var, onu söyleyeyim. Niye? Başka partilere oy verip de oy vereceğim diyen sokakta birçok Ankaralı var. Nedeni nedir? Nedeni şudur. İnşallah Altınok'la Ankara'mızın altın çağı başlayacak. Altın çağı. Ankara'da eser ve hizmet dönemi başlayacak Ankara'da. Ankara'da yeniden AK Parti'nin başarılı belediye başkanlığı dönemi başlayacak. Bizim sevdamız milletimize hizmettir. Sevdamız şehirlerimiz, şehirlerimize hizmettir. Sevdamız sokaktaki çocuklarımıza dokunmaktır. Gençlerimize dokunmak, toplumun her kesimiyle her yerde buluşmak, eserler ve hizmetler yapmak. Bizim sevdamız yemek, içmek, gezmek değil, vatandaşımızın arasında gece demeden, gündüz demeden acı gününde acısını paylaşmak, sevinçli gününde sevincini paylaşmak. Biz buyuz. Biz fil dişi kulelerinden, seyredenlerden veya sosyal medyadan sahte birisi Sincan'a ne hizmet yaptı? Var mı yaptığı bir şey? Varsa da söyleyin. Yani altmışta bir bütçeyle Sincan Belediyesi birçok kültür merkezleri, spor merkezleri, parklar, bahçeler, yeşil alanlar birçok Sincan'ımıza eser ve hizmet kazandırmış. Ama Sincan'dan oy almış olan Büyükşehir Belediye Başkanı Sincan'a hangi hizmeti yaptı? Yaptığı varsa hakkınıza teslim ederim. Var mı? Yani Sincan'ın da alacağını telafi edeceğiz inşallah bu beş yılda. Alamadığınızı telafi edeceğiz. Sincan hazır mıyız? Kapı kapı gezeceğiz mi? Anketler yapıldı biliyorsunuz. elli yedi vardı, altmış vardı. Anket neresi biliyor musunuz? Anket abi Sincan.
Bura azı yetmiş, azı yetmiş, çoğu en az yetmiş beş. İnşallah. Birçok ilçemizdeki hava bu. Dün Mamak'taydık. İl başkanımız, milletvekillerimizle beraber saat on buçuk civarında oradan ayrıldık ama bir heyecan var. Sevgi seli var. Çalışmak için bir an önce sahaya inmek için aşk ve şevk var. Ankara'mızın kaybolmuş olan, boşa gitmiş olan bir beş yılı var. İnşallah Altınok'la beraber bütün teşkilat mensuplarımız, Cumhur İttifakımızla beraber Ankara'nın şahlanış yılı olacak inşallah. Şahlanış yılı olacak. Telefonunu alacak. Bakacak cep telefonunda. Yani arayacak, kime oy vereceksiniz? Yakınımız olabilir, akrabamız olabilir, çocuğumuz olabilir, hısımımız olabilir, hemşerimiz olabilir, mesai arkadaşımız olabilir. İkna edeceğiz. Yani Büyükşehir'e oy ver, gerisini merak etme diyeceğiz. İkna ettiysek o gün kârdayız.
Hocam Sanayi Başkanı'nı tanıyor musunuz Sayın Bakanı? Sayın Bakanı tanıyor musunuz beyefendi? Beyefendi bakar mısınız? Sanayi Bakanı sormak istiyorum. Siz bayağı meşhur oldunuz. Gündemde siz varsınız. Abi selamünaleyküm. Sanayi Bakanınız kimdir?
Fatih Kacır.
Bilir abi bilir.